Kordon kanı saklama laboratuvarı dediğimiz zaman diğer laboratuvarlarda olduğu gibi bir şey akla geliyor. Yani örneklerin geldiği ve sonuçların raporlandığı bir laboratuvar olarak düşünülüyor. Ama aslında kordon kanlarının saklandığı laboratuvarlar birer banka olarak görülüyor. En önemli farkları da sakladığı ürünlerin güvenliği ve bu ürünlerin en iyi şekilde, en uygun koşullarda saklanmasını sağlamak oluyor. Hayat için çok önemli bir e, hücreyi saklıyoruz, bir yapıyı saklıyoruz denilebilir. Kordon kanı kitlerini biz kendi birimimizde hazırlıyor ve hastanelere gönderiyoruz. Daha sonra doğum gerçekleştikten sonra kordon kanları, kordon kanı kitleri bize ulaşıyor. Bize ulaştığında ilk yaptığımız işlem bu kitlerin bütünlüğünü kontrol etmemiz oluyor. Yani diğer her şeyde olduğu gibi bunlarda da biz işte herhangi bir yırtık var mı, bozuk var mı, ezik var mı veya bir sızıntı var mı bunları kontrol ediyoruz. Eğer bunlar yerindeyse kendimize has bir etiketle ürünün kabulünü yapıp etiketliyor ve üretim birimi dediğimiz bir takım e, işleme süreçlerinden geçen yere veriyoruz kordon kanlarını. Burada kordon kanları hemen saklamaya alınmıyor. Bazı işlerden geçiriliyor. Çünkü kanın tamamını saklamıyoruz. Kanın içerisindeki bazı hücreleri saklamamız gerekiyor. Bu hücreler de kök hücreler. İşte bu kök hücreleri konsantre hale getiriyoruz. Gereksiz olan bölümleri ayıklıyoruz ve atıyoruz. Üretim işleminin her aşamasında biz çeşitli testler yapıyoruz. Bu testler içerisinde işte mikrobiyolojik kontroller yapıyoruz. İçerisindeki kök hücre miktarını sayıyoruz. Ardından başlangıç aşamasında e, bebeğin kan grubuna bakıyoruz. Annenin herhangi bir bulaşıcı hastalık taşıyıp taşımadığını inceliyoruz. Bu kalite kontrol testlerinden geçirilen ürün son olarak dondurularak saklanacağı için özel torbalara alınıyor. Dondurma torbası dediğimiz, kök hücreleri dondurma torbası dediğimiz özel torbalara alınıyor. Tabii dondurma işleminden etkilenmesin diye de bazı sıvılar ilave ediyoruz. Daha sonra hızlı bir şekilde bu ürünlerin kademeli olarak dondurulacağı özel cihazlara geçiyoruz ve sonra Dondurma işlemini gerçekleştirdikten sonra karantina dediğimiz bir saklama bölümüne alıyoruz. Karantina tankına alınan ürünlerde kalite kontrol sonuçlarını bekliyoruz. Eğer kalite kontrol sonuçlarımız uygun çıkarsa o takdirde bu ürünü biz kalıcı saklamaya alabiliyoruz. O zaman da ailelere haber veriyoruz. Ürünün test sonuçları uygun, saklamak için e, bir takım testleri geçti ve biz de bunu kalıcı saklamaya aldık. Hayırlı olsun diyoruz. Her şeyin kontrol edildiği, izlendiği, kaydedildiği ve e, en ufak bir problemde alarm alındığı ve müdahale edildiği bir alan düşünün. E, her şeyden neler kastediyoruz? Sıcaklık, nem, basınç, partikül, mikroorganizma, bunların hepsini takip ettiğiniz bir laboratuvar düşünün. Ve e, bir, aynen bir astronot gibi bu laboratuvara giriyorsunuz. Burada üretimi gerçekleştiriyorsunuz. Şimdi e, kök hücrelerin laboratuvarda ömür boyu saklandığını söyleyen var. Laboratuvarda değil tabii ki, bu bir azot tankı içerisinde saklanması gerekiyor bunların. Ee, özellikle de ilk defa kök hücre, e, kordon kanı kök hücreleriyle çalışan e, Doktor Broxmeyer'in bir yayını bunu göstermiş, şöyle göstermiş. Yıllar sonra yaptıkları çalışmalarda e, canlılık oranının, kök hücre canlılığının yüzde doksan beşlerde olduğunu saptadıklarında bu ömür boyu saklanabilir o zaman diye düşünülmüş. Ancak ilk banka bin dokuz yüz doksan üç yılında kurulmuş. iki bin yirmi yılından doksan üçü çıkardığımız takdirde geriye kalan yirmi yedi yıl oluyor. Biz bu yüzden ailelere yirmi beş ila otuz yıl arası saklanabiliyor diyoruz. Ama bunun saklanıp saklanmadığını net olarak göstermek, daha doğrusu kök hücrelerin zarar görmediğini anlayabilmemiz için biz tankların içerisine şahit numuneler koyuyoruz. Ve bu şahit numuneleri belli aralarla çıkarıp kontrol ediyoruz. Eğer onlarda bir problem varsa o zaman tankta problem olduğu anlamına geliyor ki bugüne kadar böyle bir problemle karşılaşmadık. Çeşitli e, bütün kalite kontrol testleri dediğiniz şeyde aslında sizin örnek aldığınız şey şahit numunelerdir. Bu şahit numunelerdeki değişikliğe göre, çünkü ürünü ziyan edemezsiniz. Ürünün zaten toplamı yirmi yirmi beş mililitre miktarında, çok az. Dolayısıyla da siz onu temsil edecek bir örnek alırsınız ve o örnek üzerinden devam ettirirsiniz testlerinizi. Eğer o temsili örnekte bir problem yoksa o sizin ana örneğinizde de bir problem olmayacağını yansıtır. Aynı tankın içerisinde ana ürün ve onu temsil eden örnekler saklıyoruz.
Kök hücrelerin saklanabilmesi için azot tankı dediğimiz içerisinde azot bulunan, e, gaz ortamdaki azotun olduğu bir tank kullanıyoruz. Bu tankların ısısı eksi yüz doksan altı derece. Biz tankların ısılarını da sürekli takip etmek durumundayız. İçerisindeki azot miktarını takip etmek durumundayız. Çünkü dışarıda bir ana tankımız var. Bu tank belli aralarla diğer tanklarımıza azot aktarımı yapıyorlar. İşte, e, burada bizim limitlerimiz eksi yüz seksen derecelerde oluyor. Dolayısıyla da bu ısılarda biz ürünü saklıyoruz. Güvenlik sistemi için zaten yasal regülasyon bunu zorunlu kılıyor. Yani sizin ruhsat alabilmeniz için öncelikle o iş yeri açmak için uygun mudur? Bunun ruhsatını almanız gerekiyor. Dolayısıyla yangın, deprem veya diğer mücbir sebeplerle ilgili aynı bizim yasal regülasyonumuzda belirtildiği şekilde sizin önlemleri aldığınıza dair durumu belgelemeniz gerekiyor. Burada biz Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın getirmiş olduğu regülasyonlarla korunuyoruz. Kordon kanı azot tanklarında ömür boyu güvenle saklanabilir. Laboratuvarımızda oldukça dinamik genç bir ekiple çalışıyoruz. Arkadaşlarımız biyoloji mezunu, bir kısmı yüksek lisansını tamamlamış, bir kısmı doktorası sürecinde devam eden grup. Beraberinde sağlık teknikerlerimiz var, teknisyenlerimiz var. Laboratuvarımızda iyi eğitimli, güvenilir ve deneyimli bir ekibimiz var. Kordon kanı ve kordon dokusu kök hücrelerden oldukça zengin bir doku. Dolayısıyla bu kök hücrelerin üzerinde yapılan pek çok çalışmayı düşündüğünüzde böyle bir ürünün bir atık olarak görülmemesi gerekiyor. Ve e, bir kez böyle bir şansınız var. Evet, her şeye kullanılan bir ürün değil. Yani her derde deva olarak görmeyeceğiz biz bu ürünü. Ama şurası bir gerçek ki kök hücreyle ilgili yapılan çalışmalar oldukça umut vaat edici. Özellikle clinical trials dediğimiz bir e, alana bu çalışmalar giriliyor ve burada baktığınız zaman bir sürü hastalığın tedavisinde kök hücrelerin denendiğini görüyorsunuz. Otizm, Serebral palsi, Alzheimer, Parkinson, tip, e, tip bir iki diyabet hastaları ve bu hastaların tedavilerinde yapılan denemelerin sonuçları son derece umut vaat ediyor. Dolayısıyla bu değerli örneği saklatmak hepimiz için son derece önemli. Kordon kanı bankacılığını yapabilmeniz için G M P standartlarını sağlamanız gerekiyor. G M P bizim yarattığımız bir standart değil. Bu dünyanın kullandığı bir standart. Dolayısıyla Amerika'daki bir kordon kanı bankası nasıl, hangi şartlarda çalışıyorsa biz de bu standartlarda çalıştığımız için aynı şartlara sahibiz. Laboratuvarımız uluslararası standartlarda hizmet veriyor. Ulusal regülasyonlara uymak durumundayız. Beraberinde uluslararası standartlarda hizmet veren bir laboratuvarımız var.